Merhaba arkadaşlar. Volkan Ziraat'in web sitesi olan Aydın İlaçlama Şirketi Ticis.com web sayfasına hoş geldiniz. Volkan Ziraat sizlere web sitemizdeki 1032 çeşit ürünün satışını yaparken ürünü satın almanız için bir kolaylık sunmaktadır. Teslimat ve ödeme şartlarında buradan girdiğinizde ön ödeme alındıktan sonra biz ürünleri teslim etmekteyiz arkadaşlar. Nakliye seçenekleri taşımacılık şirketi olan kargolarla yapılmakta. Nakit ödeme kabul ediyoruz. Banka havalesi ile ödeme kabul ediyoruz veya posta havalesi ile ödeme kabul ediyoruz. Ödeme bilgilerimiz de burada ödeme Garanti Bankası hesabımıza yapılmaktadır. Hesap sahibi Volkan Temiz'dir. Hesap nosu bu. Şube kodu da budur. Bu IBAN numarasına da isterseniz ürün bedeli kadar ödeme yaparak ürününüzü sahip olabilirsiniz. Posta çek hesap numaramız da budur. Postaneyle gönderi yapmak isterseniz bize ödemenizi postane yapmak isterseniz bu hesap numarasından da yapabilmektesiniz. En yakın postaneden Volkan Temiz adına ismi havale yapılabilir. Bu konular önemli arkadaşlar. Ana sayfada gördüğünüz bu ürünlerden diyelim fare zehri çeşitleri içerisinde alacağınız ürün var. Diyelim defarin, pasta, fare yemi alacaksınız. Fare yemini almak için bize ön ödeme yapmanız gerekiyor. Burada ödeme ve teslimat şartları kısmında bilgilerimizi rahatlıkla görebilirsiniz. Teşekkür ederiz.